Evet, kahramanlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başımız üstüne geldiniz. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Buna şeref verdiniz. Şeref verdiniz. Şeref verdiniz abla, hoş şeref verdiniz. Başımız üstüne. Hoş. Evet, getirin, kimse ayakta kalmasın. Nasılsınız ablam? İyisiniz inşallah. Kıymetli ablalarımız, annelerimiz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Tekrar kıymetli ailelerimiz, değerli ablalarımız, hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz, şeref verdiniz. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Sizler dünyaya örnek oldunuz. Dünyaya mesaj veriyorsunuz. Yıllarca bu güzelim şehrimiz, peygamberler şehri, sahabeler şehri, medeniyetler şehri, Diyarbakır bütün dünyaya örnek olan bir yer maalesef son zamanlarda ciddi bir şekilde P K K tarafından istismar edildi. Sizler burada e, haklı olarak, aileler olarak, anneler olarak, babalar olarak siz güçlü bir direniş gösterdiniz. Ne yaptınız? Genç yaştaki çocuklarımızı, on dört, on altı, on yedi yaşındaki çocuklarımızı maalesef kandırarak zorla dağa götürdüler. Ve siz Türkiye'ye, Türkiye'nin ve dünyanın sesi oldunuz. Ne yaptınız? Dediniz ki ey P K K, siz yanlışsınız, yanlış yoldasınız. Bu evlatların yeri dağ değil. Bu evlatların yeri okuldur. Bu evlatların yeri sokaklarda oynamaktır. Bu evlatların yeri Türkiye'de güzel bir şekilde yetiştirip Türkiye'ye iyi bir evlat olmaktır. Ve hamdolsun siz ciddi şeyleri başardınız. Bu kaçıncı evladımıza kavuştuk biz? otuz ikinci evladımıza kavuştuk. Cenab-ı Allah inşallah darısı diğer bütün kalan evlatlarımız sağ selim bir şekilde gelip ailelerin yanına ve güzelim cennet ülkemiz Türkiye'de inşallah e, hayırlı evlatlar olurlar. Gelip burada hep birlikte oluruz. Sizin bu direnişiniz, direnişiniz, sizin bu güçlü duruşunuz, güçlü sesiniz Sayın Cumhurbaşkanımızda, Türkiye Cumhuriyetimizin yanında yer almanız, bu elbette bize çok güç katıyor. Güç katacaktır. Bu cidden barışı siz getireceksiniz. Barışı sizler getireceksiniz. Ve biz de her zaman sizin yanınızdayız. Haklı davanızın yanınızdayız. Ee, başta Sayın Cumhurbaşkanımız, efendim söyleyeyim hükümetimiz, Türkiye'mizin seksen beş milyonu yanınızdadır. Bunu böyle biliniz.
Güçlü sessiniz, güçlü iradesiniz. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Diyarbakır anneleri ve babaları olarak bugün Sayın Belediye Başkanımız Hüseyin Beyoğlu'nu ziyarete geldik. Çünkü eylemimiz başladığı günden beri e, yanımıza gelip desteklerini esirgemeyen, Diyarbakır'da, Bağlar'da e, girmediği hane bırakmayan, e, bugün Diyarbakır Bağlar'ı sahiplenen, e, Diyarbakır anne ve babalarına sahiplenen bir belediye başkanlığı makamındayız. Allah ondan razı olsun. Tüm basın mensuplarının huzurunda çok çok teşekkür ediyoruz. Ve üç Eylül iki bin yirmi bir Cuma günü sabah saat onda tek ses olmak için, tek yürek olmak için onu davet etmeye geldik. Eminiz ki ilk gün yanımızdaydı, o gün de yanımızda olacak ve hepimiz teröre meydan okuyoruz. P K K dur diyoruz. Edi bes artık, kimsenin yüreği yanmasın.
Ee, ayrıca basın, değerli basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Siz her zaman şeref verdiniz arkadaşlar. Baş
Toplamaya çalışıyoruz. Artık haykıralım, edi bes diyelim. Diyarbakır'da o haykırışlar duyurulsun.